Irak Türkmen Cephesi'nin yüz otuz bir numaralı Azım El Medeni listesindeki sekizinci sıra adayı Ayhan Reşit Orankay'ın seçme teşvik temasları devam ediyor. Aday Orankay'la birlikte Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Tuzhurmatu ilçesine bağlı Biravcılı köyüne ziyaret gerçekleştirdi. Aday Orankay'ın Biravcılı köyündeki ilk durağı Şeyh Zeyd Abu Kays'ın misafirhanesi oldu. Orankay rahatsızlık geçiren Abu Kays'a geçmiş olsun dileğinde bulundu. Daha sonra aday Orankay'la birlikte Muhtaroğlu, Biravcılı köy sakini Molla Ali Hüseyin'in yaşadığı sağlık durumunu kontrol etmek için evini ziyaret ederek kendisine acil şifalar diledi. Salahattin vilayetindeki Irak Türkmen Cephesi'nin yüz otuz bir numaralı Azım El Medeni listesindeki sekizinci sıra adayı Ayhan Orankay'ın Biravcılı köyündeki son durağı ise Şeyh Abu Semir'in evi oldu. Biravcılı köyünün önde gelenlerinin ve gençlerinin de hazır bulunduğu görüşmede aday Orankay'ın seçim programı anlatıldı.